Yeniden merhabalar sevgili terezi, yükseleni terezi, güneş ve ay burcu terezi olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, o ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili tereziler tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Öncelikle sevgili tereziler şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Fincanımı açtığım gibi çok güzel sevinçli haberler alacağınızı söyleyebilirim. Çünkü patladı. E, fincanınızı kaldırdığım gibi gördüğünüz sevinçli haberler dışa yansıdı. Bu da sizin fincanınızın içi. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili tereziler, kolektif ve geneldir. Kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken genel olduğunu da unutmayalım sevgili tereziler. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi sevgili terazi burcu arkadaşlarım, öncelikle e, hayatında ciddi bir değişim var. Ciddi bir değişim. Yani artık göz önünde olmaya ve göz önünde e, olan durumlarla ilgili ön planda olmaya ve bununla ilgili sanki bir şeyleri başlamaydı, başladın başarmaya. Kaybettiğin özgüvenin var ya, bu sana yeniden gelecek ve bu yeniden gelecek kay, e, özgüvenin e, sana daha çok böyle başarı getirecek. Ciddi bir başarı. Bu böyle lay lay lom değil, ciddi bir başarı. Ve sen bu başarıyı gördükçe ve bu başarıyı elde ettikçe takdir topluysan, ciddi bir takdir topluysan ve bu topladığın takdir hayatında var olmasını istediğin ya da hayatından yanlış diye algıladığın, gitmesini istediğin ne varsa işte bu bu dönemde sana tekrar tekrar veriliyor. Çünkü bu senin için son bir şans olabilir. Bunu artık düzenleme ile ilgili birçok güçlü etkilerin önünde olacaksan sevgili terezi. Birçok e, yönden kendini fark edeceğin ve birçok yönden ön e, planda olacağın, özellikle arkadaşlarının içerisinde çok güzel güçlü enerjiler altında olacağın ve birilerinin seni kıskandığını, seni sıkıntıya düşürmek istediğini, tam da burada kendini ön plana atmak istediğini söyleyebilirim. Çünkü neden? Evet, sağ gösterip sol vuran sinsiler var idi ve sen de artık sağ gösterip sol vurma özelliğini yakaladın sevgili terezi.
Zekanla e, böyle nasıl söyleyeyim? Hani e, şöyle bir şey vardı, tam dilim sürtüşmedi ama hani böyle anatolik e, zeka vardır ya, böyle bilgili zeka vardır, bu bilgiyi bilgeliğe dönüştüren zeka vardır işte. Zekanla ilgili, kaliteli duruşunla ilgili ve sanki plan ve projelerinle ilgili sanki böyle var ya artık kendini sanatkarmış gibi hissetmene ve kendini burada mesleğini daha çok böyle ön plana atmak istediğini ve mesleğin ne olursa olsun, bu bir boyacı olabilir, e, bu bir şoför olabilir, e, bu bir doktor, hakim, avukat gibi gibi, yani mesleğin ne olursa olsun sanki kendini daha çok daha çok geliştireceğini ve bu dönemin sana büyük büyük başarılar vereceğini söyleyebilirim sevgili Terezi. Y harfi. Hayatından çekip giden Y harfi. İsmin içinde, soy ismin içinde, baş harfi, orta harfi hiç önemli değil. Y harfi. Çekip giden bir Y harfi. Şöyle yakından göstereyim. Gittikten sonra seni iki büklüm eden bir Y harfi. O kişi seni iki büklüm etti. Onca sıkıntının içerisinde sanki böyle var ya, damdan düşer gibi deriz ya. Damdan düşer gibi hayatına girdi. Seni sevdi. Belki de sen öyle algıladın. Bilmiyorum. Belki sen seni sevdiğini zannettin, yanında olduğunu zannettin. Velhasılı kelam bir birliktelik. Ve bu birliktelikte sana çok çektirdi. Çok çektirdi. Hiç görmediğin şeyleri, hani bazen diyem ya anandan emdiğin süt burnundan geldi gibi gibi böyle bir şey. Ve yoruldun. Yoruldun. O bitti demeden sen bitirmeye karar verdin. Çünkü yoruldun. Sırtındaki yük seni kamburlaştırdı, ağırlaştırdı ve odaklanman gereken yerlere odaklandırmadı. Bu yükten kurtulmak istedin. Ve kurtuldun. Kurtulduktan sonra birkaç başarıya adım attın, imza attın. Ve bu başarıda çok güzel dostluklar, çok güzel birliktelikler elde ettin. Bilemedin ki geçmişinde seni girdaba sokan kişinin bugünkü hayatında da etkisi olacak. Bir dönem psikolojik sorunlar, stresler, sancılar. Ama o dönemi bitirdin. Çünkü artık bugün yeni bir sen, yeni bir duruş, yeni bir kararlılık değil mi? Böyle bir şey. Ve bunu hayatına nail ettin ve dedin ki yeter. Saldım çayıra Mevlam kayra. Evet, ben bu kadarını hak etmemiştim ama demek ki yaşamam gerekiyordu. Ve ben bu yaşantımdan bir tecrübe elde ettim ve bu tecrübem beni daha çok planlarıma, projelerime odaklandırdı. Ve bugün artık bunları patlatma. Bakın, düğüm çözülüyor. Kuş gibi hafiflediğin bir dönemdesin ve bu dönemin sana çok etkisi olacaktır. Yani yüksek potansiyel, e, açığa çıkacak gibi görünen durumlar, yani yine e, Güçlü ve vurucu tavrınla, hani böyle iş hayatında olsun, kariyerinde olsun, bazen susmak, bazen konuşmak, bazen düzen kurmak gibi gibi bir şeyleri artık sinsice yönetmeyi öğrendin. Noktanı koydun. Yeter dedin. Benim hayatımda sırtımda yük gibi olan, beni kamburlaştıran hiçbir şey istemiyorum. Ve sağlığınla ilgili biraz sıkıntıların vardı. Sağlıkla ilgili böyle e, hani nasıl diyeyim, yeme içmene dikkat etmediğin bazı alışkanlıklarından bir değişkenlik göstereceksin. Çünkü yemene içmene dikkat etmedin, beslenme biçimine dikkat etmedin ve sanki böyle var ya bir şeyler sende ters gitti. Bunu gördün, vücudunda gördün, ruhunda gördün, bedeninde gördün. Bir anda el uyuşmaları, parmak uyuşmaları, bir anda baş ağrıları, bir anda oturduğun yerde ciddi boyutta bel ağrıları gibi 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 derkene artık dedin ki yeter. Artık yeter, benim bir şeyleri değiştirmem gerekiyor. Ve üstünde seni sarıp sarmalayan iki göz. Görüyorsun değil mi? Büyük bir negatif enerji, ciddi bir negatif enerji. Bu negatif enerjide yapman gereken bir şey kendi hayatına değer vermen, kendine değer vermen. Yani hayatında güzel şeylerin olmasını istiyorsan bunun üstünde konuşmaya gerek var. Yani sen şimdi sivri dilli değil de daha çok böyle masumiyetli bir dille artık anlamak, anlatmak, anlaşılmak isteyen, onca kalabalığın arasında yalnız kaldığını, biriyle konuşamadığını, içini dökemediğini, belki dökersem dalga geçerler gibi gibi hissiyata kapıldığını ve tam da bu dönemde sanki böyle var ya birinin sana ışık tutacağını, bu ışıkla beraber gün yüzüne çıkacağını söyleyebilirim. Yani bazı işler vardır ki ben her zaman diyeyim ya, sıkıntı getirecek işler vardır, bir de feraha çıkartacak işler vardır. Sen burada ne yapacaksın? Akrep, Oğlak, senin gibi terazi burcuyla bir üçlü döngüsüne gireceksin. Bu üçlü döngüde biraz kariyerinle ilgili, biraz iş hayatınla ilgili. Yani nasıl diyeyim ki burada hayatını güzel bir bahar gelmesini istesen, ister sonbahar olsun, ister ilkbahar olsun ama bir baharın sana gelmesini istesen sevgili terazi. Şimdi seninle ilgili kötü düşünceli olan kişiler var. Bunları bu dönemde fark edisen ve fark ettiğin anda değilsen ki ben onlara çok iyilik yapmıştım. Ben onları girdaptan çıkarmıştım. Ben onları sıkıntıdan çıkarmıştım. Biraz maddi, biraz manevi ben onlara destek vermiştim. Bu kişilerin köstek olması, sırtımdan vurması, darbe atmaları ve bana o büyük ihaneti yaşatmaları beni artık böyle bir insan haline getirdi. İnsan ne zaman susar? Anlaşılmayınca susar. Büyük bir sessizlik ve büyük bir suskunluk içerisindesin ve bu dönemdeki sessizliğin, suskunluğun tamamıyla bir şeyleri yeniden ifşa edebilme özelliği sende uyandıracak. Yani e, kariyerinle, işinle, aşkınla, hayatınla ilgili çok ciddi boyutta değişimler seni bekliyor sevgili terazi. Bu da senin tabağının içi arkadaşım.
Öncelikle Boğa ya da Başak Burcu'yla ortaklaşa bir iş. Bu işte sanki böyle var ya iki kişi arasında e, kalmak, hatta e, şöyle bir şey söyleyeyim, üçüncü bir kişi de dahil olabilir. Aslında bu dahil olan kişiler daha çok böyle mantıklı, daha çok böyle yürütgenliğe sahip kişiler. Şöyle bir durum var hayatında, hangisini tercih edersen et, özellikle o ya da bu önemli değil. Kimi tercih edersen et, bu sana başarı getirecektir ve bu başarıdan dolayı kurduğun dostlukların sonunda böyle seni sarıp sarmalayan, sonunda böyle sana iyiliği veren, sana dürüstlüğü veren kişilerle bir arada olacaksın. Ee, bir de şunu söyleyeyim sana. Bu dönemde çokça rüya görebilirsin. Özellikle bilinçaltına yerleştirdiğin korkular, endişeler, artık bunlar sana bir rehberlik yedi bir e, yani gördüğün rüyalar gibi gibi bunlar artık sana bir rehberlik ediyor. Yani içsel olarak rüya yolculuğuyla kendini birçok şeyden mesaj alabilecek kapasiteye getirdin. İşinle ilgili, aşk hayatınla ilgili ve normal sosyal çevrenle ilgili bir bolluk, bir bereketlik hayatına zuhur ediyor. Ve sen bu bolluk ve bereketle ilgili çok fazla sanki böyle var ya beklentiye girdin ve bu beklentilerinin karşılığını alacaksın. Şöyle bir şey daha söyleyeceğim sevgili terezi. Şurada dikkat etmen gereken bir şey var. Aile içerisinde sağlık problemleri yaşayan bir kişiden bak deve çıkmış. E, deve yüküyle geliyor. Yani bir sevinçli haber, e, muammalı mütevazili bir haber ve onun haricinde sanki böyle var ya birçok şeyi artık geride bırakmak istediğini ve bu geride bırakmak istediğinle e, istediğin şeylerle alakalı bereket, zenginlik, yani nasıl diyeyim sana, dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur dediğimiz bu dönemde samimiyetine, bağlılığına, özellikle e, senin için iyi gelecek insanları hayatında var etmek istediğini de söyleyebilirim sevgili terezi ve yükseleni terezi burcu arkadaşlarım. Yani bir şeyler senin hayatına zuhur edecek ama bu senin iradenle, bu senin başarınla, bu senin azminle olacak sevgili terezi. Hiçbir şey tek başına yeşermez. E, çiçeği ekersin ama sulamasan büyümez. Evi alırsın, döşemeden yürümez. İşe gidersin, o iş senin elinin altında dönmediği sürece hiçbir şey olmaz. Yani tek e, çiçekle bahar geçmez hesabı da diyebilirsen sevgili terezi. Öncelikle başa sarma. Olaylar, sürekli tekrar eden olaylar ve bu tekrar eden olayların sana kısır döngü yaşatması. Kiminle kısır döngüyü yaşadın abi? Kiminle yaşadın ve bu kısır döngü sana nereden geldi, nasıl geldi, niye geldi? Öncelikle buna odaklanıyorsun ve diyorsun ki artık iyileşmek istiyorum. Karanlıktan aydınlığa çıkmak istiyorum. Yani ben var ya e, egosu yüksek, bencilliği yüksek insanlar değil de daha çok böyle e, bendeki egoyu daha böyle iyi niyetle ortaya çıkartmak istiyorum diyen bir terezi var.
Sana böyle bencilce tutumları olan, kinci olan, nefretçi olan, içten içe sana düşmanlık besleyen yılan gibi dostların var. Bunlardan arınman gerek. Çünkü niye diyeyim arınman gerek? Uzun bir dönemdir sezgilerinin artması, bu sezgilerinin sana yol göstermesi ve bu konularla ilgili artık son noktayı kurman gerekiyordu. Başta ne söyledim? Ee, bir şoför olabilirsin ama kendi hayatının direksiyonunun başına geçmediğin sürece senin şoförlüğün boştur. Bir doktor olabilirsin. Kendi hayatındaki psikolojik sorunlara çözüm bulamadıktan sonra boştur. Bir hakim olabilirsin. Kendi hayatındaki bak, kendi hayatındaki o inişli çıkışlı davaları sonuçlandırmadığın takdirde senin hakimliğin boştur. Ne yaparsan yap boştur. Ve sen burada hayatım değişsin, bu sıkıntılı süreç bitsin, artık böyle var ya e, iyileşmek istiyorum dediğin anda ne dedim? İç sesine kulak ver. İçin seni yönlendirecektir. Duyguların seni yönlendirecektir. Hayatındaki kişiyle olmuyor mu? Baktın ki ikiyüzlülük yapıyor. Yüzüne gülüyor ama bu gülüşler sahte. Arkandan iş çeviriyor ya da farklı düşünüyor. Bitir abi, bitir. Yani sırtındaki seni kamburlaştıran o yükten kurtulmadığın sürece ne yaparsan yap bu sıkıntıyı yaşarsın. Dostluk kurduklarına dikkat et. Bunlar seni kıskananlardır, çekemeyenlerdir, seni içten içe düşmeni isteyenlerdir. Bunlara dikkat et. Etmezsen zararlı çıkan sen olacaksın. Önünde bir seçenek çizelgesi var sevgili terezi. Burada bir seçim yapabilirsin ya da seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Bu eşikten geçtiğin anda ya hayatını değiştirmek isteyeceksin ya da hayatını tamamıyla tekrar kaosa döndüreceksin. Bence akıllıca ve fikirlice davrandığın anda ileriye dönük planlarını ve projelerini faaliyete koyacaksın. Sağlık konularına da dikkat etmen gerekiyor. Evet, ama şöyle düşündüğün zaman sana yapılan o kadar çok haksızlıklar vardı ki artık bu haksızlıkları yapanların bedel ödemesi gerekiyor. Ama sen dik olursan, özgüvenli olursan ve bu yolda ilerlersen emin ol ki bu hakkın olanı alacaksın ve sana haksızlık yapanları da bir baktın ki öyle bir hayatından şutladın ki nereden geldiklerini şaşırdılar. Burada döngü senin elindedir sevgili terezi. Gitmek ya da kalmak, istemek ya da bitirmek. Bu döngü senin elindedir. Hiç kimse seni istemediğin bir şeye zorlayamaz. Ve sen kimseyi değiştiremezsin. O kişi sana müsaade etmediği sürece hayatına dokunamazsın, yapamazsın. Burada var olan tek bir cümle var. O da sen neyi istiyorsun karar ver. İstemediğinden bir an önce vazgeç. Seni ileriye taşısın.
Bugünlük de bu kadar olsun sevgili teraziler. Kolektifin en yüksek hayrına aldık, kabul ettik. Devamı gelsin demeyi ve kanalımızdaki katıl üyelerine, WhatsApp grubundaki günlük burç yorumlarına katılmak istiyorsan ne yapacaksan e, butonu aktif edeceksin. Buton da neydi arkadaşlar? E, katıl butonu. Üyelik üyeliğini yapacaksın ve bana WhatsApp'tan mesaj atacaksın. Hoşça kalın.